Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çene yapmış disk aynaları, disklerin, fren disklerinin çenesinin spiral ile nasıl alınacağını anlatacağım. Bu iş için size bir spiral, bir de koruyucu gözlük lazım. Mutlaka koruyucu gözlüğünüzü alın. Arabanızda ABS, ASR varsa patinaj önleme sistemi ve benzeri düzgün çalışmayabilir. Yapacağımız işlem bu yüzden ASR'yi, ESP'yi kapatmanız gerekebilir. Bu tekeriniz havada, diğer tekeriniz yerde olacak mutlaka şu şekilde. Çek şu an tekerde bunu yapabilirsiniz. Sonra arabayı çalıştırıp birinci vitese takıyoruz. Teker dönmeye başlıyor. Aracımızı çalıştırdık. Diğer taraftaki tekerimiz yerde. Birinci viteste rölantide bu şekilde dönüyor. Yapacağımız işlem mutlaka koruyucu gözlüğümüz gözümüzde. Spiralimizin fişi çıktı galiba. Güvenlik için ben şimdi bunu çalıştırmayacağım ama yapılması gereken işlemi söylüyorum. Mutlaka gözlüğünüz olsun. Bu şekilde çalışırken şu kısmı böyle alıyorsunuz. Diğer kısmı da ister böyle yapın ama gözünüze sıçramasın, dikkatli olun. İsterseniz de yönüne, spiralin çalışma yönüne göre bakın. Şu aşağıdan da şu şekilde, bu şekilde aşağıdan da yapabilirsiniz spiral çalışırken. Umuyorum bu videoda faydalı olmuştur. Paylaşın, sevdiklerinizle yararlansın. Yorum, beğeni, abonelik ve takip için teşekkür ederim.